Beynin ne kadar hızlı çalıştığını gösteren bir test. Hadi birlikte deneyelim.
Peki harfini bulmak için yedi saniyen var. Bu testin dört aşaması var. Bu test beynin yeni bilgilerin ne kadar hızlı işlediğini, bir resimdeki anormallikte nasıl fark ettiğini görmek için yapılan bir test. Dünya nüfusunun sadece yüzde yirmisi yedi saniye içinde bu dört aşamayı geçebiliyor. Bunu arkadaşlarınla paylaşarak onların da hızını öğrenebilirsin. İki adım kaldı. Bunu daha hızlı bulabilirsin. Bunu bulmak biraz zaman alabilir. Peki sen kaç tane buldun, yorumlarını bekliyorum. Bu tarz içeriklerin daha fazlası için takip et.